Tamamen kendi uydurduğum bir tarif. Hatta Serpil diyor ki malzemeleri var mı? Vallahi dedim Serpil girdim mutfağa. Ne varsa onu çıkardım, onunla yaptım. Ben sana söyleyeyim dedim <laughs> kafadan. Artık el kantar olmuş. Biz tabii 20 senedir mutfakta olduğumuz için göz kararıyla her şeyi ayarlayabiliyoruz ama bu kadar lezzetli bir tarif yok yani.
Evet.
Gerçekten yok. Çok beğendim hazırladığım tarifi.
Bir de şey var Nermin, bizim hanımlar, ya biz, ben de öyle.
Hı hı.
Mutfakta pratik olmak hepimizin hoşuna gidiyor. Pratik, güzel
Evet.
Hı hı.
ve lezzetli şeyler. Bu tarifte Selen aynen öyle. Tek hamur yoğuracak Nermin ama sürprizi var.
Evet. <laughs> Tek hamurdan hem ekmek yapacağız hem simit poğaça yapacağız. Efsane. Benim çocuklar bayıldı. Hatta bugün üçüncü gün gelirken baktım. Kerem'e akşam sahurda da verdim. Yumuşacıktı hala. Bir de bayatlamıyor. Öyle bir güzelliği var ama püf noktalarını vereceğim. Tek hamur iki lezzet. 500 gram süt, mililitre yazıyorlar ya böyle hayranım. <laughs> Bizimkiler çok hassas. 500 gram süt, bir paket kuru maya, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı şeker, aldığı kadar un, tuz, 1 su bardağı da sıvı yağına ihtiyacınız var. Üzeri için efendim, tabii ki simit poğaça için 4 yemek kaşığı pekmez, 1 su bardağı su, kavrulmuş susam ve kaşar peyniri böyle iri iri doğrayacağız. Orta kısmına yerleştireceğiz. Hamurumuzu yaparken burada ben ilk etapta ılık süt, yani böyle bayağı böyle oda ısısında, belki bir tık daha böyle yoğurt mayalama kıvamında bir süt alıyoruz ve kuru maya, yaş maya da kullanabilirsiniz.
Evet.
Hiç sıkıntı yaşayamazsınız. Varsa yaş mayayı değerlendirin ve şeker. Bu karışımı önce buradan bir kaşık aldım.
Ben vereyim canım sana. Kaşık mı alacaksın?
Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bu kadar evdeki malzemelerle. Ben bir de çok şeyi de seviyorum. Şimdi pandemi olduğu için markete de çat kapı çıkamıyoruz.
Hı hı. Evet.
Böyle bir de mutsuz oluyoruz. Dışarıda uf, kim çıkacak falan oluyoruz. Evdeki malzemeleri değerlendirmeyi seviyorum.
Yeni şeyler de keşfetmiş oluyoruz. Hani hangi malzemelerle olabileceğini de keşfediyoruz.
İçerisine 2 adet yumurtayı kırdım efendim. Şöyle güzelce elimi soktum. Şöyle yapayım.
Gel.
Şunu alayım, hemen geliyorum. Bir elimi yıkayayım.
Yumurtaya dokundun mu da dayanamıyor. Hemen gidip yıkıyor.
Şey patlamamıştı zaten kaşıkla, o yüzden herhalde. Ya da hoşuna mı gidiyor?
Evet, patlamadı.
Hoşunuza mı gidiyor?
<laughs> Patlatayım dedim ben. Şöyle güzelce bir karışımı harmanlıyoruz. Ekran başı. Bakın bu evde şipşak benim hafta sonu yaptığım tamamen kendime ait bir tarif. Dedim ki simit poğaça yapayım, Kerem sever. Çünkü diğer çocuklarım her şeyi yiyor da Kerem böyle biraz benim mızmızdır. Bir de oruç tutuyor 13 yaşında. Ömer böyle ne olsa yer, Melike ne olsa yer ama Kerem mızmız. Ona böyle güzel şeyler hazırlıyorum. Hani besleyici olsun diye içerisine kaşarını, peynirini koyuyorum.
Oo.
Evet, şimdi efendim tuzumuzu bu aşamada ilave ediyoruz ki mayamız aktifleşmesi Daha sağlıklı olsun. Tuzu mayayla verirseniz mayayı öldürüyor. Burada onun <laughs> da belirteyim.
Aa, ben de yeni şeyler öğreniyorum.
Evet evet. Seren'e burada mutfak dersi. Seren bir canlı canlı bana ne okursun ben hamur yoğururken?
Böyle bir yine Karadeniz'de böyle bir slow, bir böyle sakin bir
Böyle canlı alsam?
olur.
Ha, böyle senin sesin çünkü kuvvetli biliyorum sosyal medyadan. Canlı canlı okusun diyorlar rejide.
Ben bilmediğim için tabii hani o şarkı işte mikrofonu falan.
<laughs> Aynen.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Yumuşacık bir hamur yoğurdum. Gayet başarılı, ele yapışmayan, kendi kendine ayrılıyor. Hani hep diyorsunuz ya un ölçüsünü ne kadar vermemiz gerekiyor? Un ölçüsünü bakın, hamur kendini saldı. Bu aşamada ben bırakıyorum. Her zaman kendim mayalı hamurlarda da artık bu şekilde elimden ayrıldı mı hamur bir daha un vermiyorum. Bakın bu şekilde diğer elimle de toparlayarak çok güzel oldu.
Çok iyi oldu.
Bu böyle kabar kabar kabından taşan bir hamur oluyor. Çok başarılı bir hamur oluyor.
Hamur yoğurmak.
Sizin için böyle farklı ve pratik tarifleri dediğim gibi hafta sonu mutlaka deniyorum. <laughs> Hatta ekip arkadaşları sabah diyor ne yaptın hafta sonu? Çalıştım. Çalıştım.
Çalıştı çalıştı.
Çocuklarıma <laughs> yemek yaptım. Yine mutfaktaydım. Yine tarif paylaştım. Bizim Ramazan ayı sosyal medyada en aktif olduğumuz aylardan.
Lavaboda hamurları böyle çıkartmaya çalışıyordum.
Şunun içine alayım mı?
Elime yapışmış.
<laughs> Yok, gayet başarılı. Bakın yağlı bir hamur olduğu için
Böyle yapıyorum ama çok uzun sürüyor tabii benim.
böyle bu kıvamda gayet güzel,
Maşallah.
Bak sakız gibi
yumuşacık.
Evet.
vallahi.
Evet, bu böyle taşıyor falan, güzel oluyor.
Sonra kabına sığamıyor yemin ederim.
Evet, şimdi burada <clears throat> mayalı bir hamurumuz var. Sabah gelir gelmez hazırladık.
Nasıl zorlandım bakar mısın?
Şöyle
Sağ ol canım.
Oo.
göstereyim. Evet, böyle bir şey oluyor efendim maşallah. Evdeki de benim hafta sonu böyleydi.
Vallahi maşallah. <laughs>
<laughs> Bak bak bak, aman ya Rabbim, çok başarılı. Şimdi bunu efendim şöyle bakın. Ne yaptım biliyor musunuz bugün?
Bak bak sünger.
Dibine yağ sürdüm hamuru koymadan önce. Siz de onu yapın.
Yapışmasın diye değil mi?
Dibine yağ koyduğunuzda burada çok az böyle bakın hiç kalmıyor gibi bir şey hamur. Ziyan da olmuyor.
Çıkıyor onlar da.
Şöyle çok başarılı.
Böyle bir şey ister misin? Yanına koyayım mı? Getireyim mi azıcık?
Ben bir bıçak senden rica edeceğim.
Şey vereyim mi? Hemen dur.
Şöyle bakın bayağı bereketli oluyor. O yüzden hem ekmek yapacağız hem de misler gibi poğaça yapacağız. Şöyle bezelerimi 10 tane simit poğaça yapmak istiyorum. Şöyle. Mutfakta bu yeni çıkan aletler bayağı bir hayatımızı kolaylaştırıyor.
Çok iyi ya. Evet.
Yani o yüzden çok faydasını görüyoruz.
Hayat kurtarıcı.
2, 4, 6, 8,
Yuvarlayayım mı?
aynen 9, 10. Bunları da biraz daha ekliyorum.
Ben şurada elimi yıkasam ben de
Tabii tabii.
Tamam, nasıl istersen çok seviniriz.
yuvarlayabilirim.
Dayanamadı. Seren'i mutfağa aldık.
Evet.
Evet, şimdi burada da şöyle iki tane şey yapacağım efendim, beze yapacağım.
Ama
Biriyle hatta böyle pide de yapabilirim ama ekmek yapayım bugün. İkisiyle de ekmek yapayım. Şimdi bunları ben biraz reklam arasında dinlendireceğim. Yuvarladıktan sonra üzerine bir bez örteceğim. Siz de mutlaka böyle yapın. Evet, ekmeklerimizin üzerine şöyle örttüm efendim. Güzelce mayalandılar. Bakar mısınız? Bak bak. Öyle bir hamur ki mayalanmaya doyamıyor.
Tospik tospik.
Bak, hiç incitmiyorum. Alıyorum, şöyle çeviriyorum. Bak, incitme yok. Her zaman seveceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Oy oy oy, çok tospik.
Dur ben sana bir de bıçak vereyim.
Şöyle. Aldım efendim, tepsime koydum. Bu birinci
ben şimdi yerleri bilmiyorum
Şöyle.
ekmeğimiz.
ya.
Şimdi yine aynı işlemi bunu da yapıyorum.
Yerleri bilsem ben hemen.
Olsun tatlım, ben veririm.
Şöyle, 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 şöyle. Burada şöyle bir uçlarına yuvarlama yapıyorum. Bak maşallah nasıl güzeliz. Nasıl güzel Serpil, su ve fırça hemen.
Kabarmalara doyamayın. Hemen geldi tatlım suyun.
Şimdi şöyle güzelce şekillendirdikten sonra tek hamlede bu işlemi yapmanız gerekiyor. Şöyle. Harika. Şöyle.
Al canım.
Evet. Evet. Şöyle bak.
Kabarmalara doyamadı.
Çok keskin bir bıçak kullanmanız gerekiyor. Tek hamlede kesmesi gerekiyor. Bakın ne yaptım? Şöyle bak. Vurdum. Bir hamlede kestim. Aynı şekilde çok da güzel böyle tırtıklı bıçak olursa daha rahat yaparsınız.
Bu suyu neden döktük? Onu orayı kaçırdım.
Şimdi suyu niye döküyoruz biliyor musun? Ekmek buharı çok seviyor. Buharda pişen ekmekler daha çıtır çıtır ve içi daha böyle gözenek gözenek oluyor. O yüzden böyle fırına vermeden önce fırının zeminine mutlaka bir kase su, bir de üzerini böyle bolca görmüş olduğunuz gibi güzelce suyu veriyorum.
Onu yapıyorum işte. Tabii onu yapmamıştım.
Bir de bir miktar minik elek istiyorum da bir un eleyeceğim üstüne. Çünkü o beyaz görüntüyü de çok seviyorum ekmeğin üzerinde.
Hı hı.
Şöyle bakın. Hiç korkmayın. Korkak alıştırmayın. Hatta şöyle tepsinin kenarlarına da gelebilir. Şöyle. Buharı sever ekmek. Çıtır çıtır ekmekler yapıyoruz bugün. Hem ekmek yapıyoruz hem simit poğaça yapıyoruz. Daha ne olsun efendim? Bir taşta iki kuş diyoruz.
En sevdiğimiz mutfakta. Vallahi pratik.
Serpil bu niye elemedi?
Çok doldurdum Nermin.
Şurada elim bonkör.
Şöyle
Şöyle şöyle bak bak bak.
Bu da çok güzel olmuş.
Aman ya Rabbim.
Evet.
Bunu kullanmak bende de var o aparat.
Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına veriyoruz. Bakın kesiklerin olduğu kısmı görüyorsunuz. Turbolu kısmı ayarlarsanız oradan rüzgarı verirseniz efsane olur. Buyur Serpil'cim.
Alıp gidiyorum öbür fırına ben.
Sen de. Şimdi ben ikinci kısma geçiyorum. Simit poğaça. Simit poğaçanın yapımı bu kadar pratik ve kolay mıydı diyeceksiniz. Evet, bu kadar pratik ve kolay. Şöyle ilk etapta burada ben ne yapıyorum? Pekmezimi alıyorum.
Aa, pekmez.
Şöyle pekmezimin içerisine bir miktar şuradan su alacağım. <clears throat> Onu ziyan etmeyeyim. Onun içine koyayım hayatım böyle. Serpil bir kaşık rica edeceğim.
Geldim.
Şöyle 4 yemek kaşığı pekmeze şöyle bir su bardağına yakın suyumu koydum.
Al.
Şöyle güzelce açıyorum. Önce buna bulayacağız poğaçalarımızı. Sonra susama bulayacağız. Simit poğaça yapıyoruz. Evet.
Şunu da ben alayım ayağımızın altında.
Simit poğaça yaparken ise yine bakın şöyle çok hafif elimle bastırıyorum. Çok söndürmeyin. Mayalı hamurlar mayası geldiği takdirde çok fazla böyle harmanlayıp böyle onu küstürürseniz istediğiniz gibi kabarmıyor ve yumuşacık olmuyor. O yüzden size tavsiyem şöyle şöyle bakın. Keskin bir bıçakla, hatta şöyle yapayım ki uzunlamasına olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir şey olacak bu? Serpil sen de yap. Ben bulayım.
Kabarmalara doyamadı.
Evet.
Bak şimdi.
Bak o kadar güzel bir hamur ki.
Ben de yapıyorum.
Aynen sen de yap. Serencim yaparken de bana böyle bir kulağıma neydi?
<laughs> Yandırdın.
Yanar mı? Yandırdığını okur musun? Ben çok seviyorum onu.
Güzelim yürekten bağlayan sene, eziyet eder mi seven sevene?
Çok seviyorum.
Güzelim yürekten bağlayan sene, eziyet eder mi seven sevene?
Güzel.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmirem.
Kaşları keman.
Ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Ağzına sağlık.
Çok sevdiğim şarkılar.
Çok seviyorum ben de.
İnanılmaz keyifli okuyorsun. Buldum. O güzel şarkıları okuyanı buldum ben bugün programımda. <laughs> Çok güzel oldu. Buldum.
O sesin sahibini bulduk Nermin.
Arabada böyle canlı yayında bangır bangır açıyorsun sesi. Böyle stres, sinir kalmıyor. Evet bakın önce pekmeze buladım. Nasıl tatlış oldular.
Buna bir tane mi koyayım, bir buçuk gibi mi?
Böyle uzunlamasına yapabiliriz.
1,5 gibi olsun.
Bunu koyabilirsin. Sonrasında bakın bu kadar. Döndürüyorum pekmezli suyumu mis. Şöyle. Sonra susamımı alıyorum. Ya da şöyle bakın.
Burada da döndürüyorum. Nasıl güzel, nasıl pamuk. Deneyince dediğime ikna olacaksınız.
Nermin bir şey.
Şöyle bakayım hangisini alayım, bunu alayım, bu iyidir. Bu işlemi yaparken mutlaka keskin bir bıçakla yine tek hamlede yapmamız gerekiyor. Şöyle buradan böyle kaşarlar çıkıyor falan pişerken efsane gözüküyor. Bakın şöyle üzerine çentik atıyoruz. Aynı o simit saraylarından almış gibi.
Aynısı şu an gerçekten.
Evet.
Yavrum benim kabarmalara doyamadı be.
Çok güzel. Hatta biliyor musunuz, vaktiniz varsa ben evde öyle yaptım.
Maşallah maşallah.
Bir 15-20 dakika tepsi mayası da yapın. O zaman daha da yumuşak oluyor. Bütün püf noktaları paylaşıyorum. Diyemezsiniz ki bana paylaşmıyorsun Nermin, biz yapamıyoruz. Çok kolay. Bakın bütün püf noktalarını verdim. Şimdi poğaçanın da pişme süresi 35-40 dakikadır max. Fırın ayarınıza göre farklılık gösterebilir. 170 ile 180 derecelik ayar. 180 candır diyorum. 180'e veriyoruz.
Gidiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Doyamadım. <laughs>
Gerçekten doyamıyorum. Efsanesin. Ama ekmeklere de bakar mısın şimdi Seren?
Teşekkür ederim.
Kurban olayım.
Zaten söylerken oradan doğru gördüm ekmekleri.
<laughs> Ya Rabbim, Rabbim nasıl güzel nimetler veriyor ve biz bunları kendi evlerimizde rahatlıkla yapabiliyoruz ya.
Allah'ım dedim, ne güzel görünüyor.
Bakar mısınız? Yani tam bir pastaneden, fırından almış bir edası var. Pek bir nazlı, pek bir havalı. Altını da göstereyim efendim. Bakın çıtır çıtır.
Yani
İftara. Bakar mısınız ya?
Allah'ım sana geliyoruz.
Yani ne diyeyim efendim, ben sizler için çalışıyorum. En güzelini üretiyorum. Sizler de umarım evlerinizde deneyip baksana nasıl oldu? Hazır gibi olmadı mı?
Vallahi kaşarı kaynıyor.
Çok iyi görünüyor şu an.
Yok oraya koyma. Geldim ben.
Yok, buraya koyacağım ben. Böyle düşünün.
Hatta
Ya iki
Böyle.
daha da güzel oldu.
tane şuraya verseydin.
Oraya da veririm dur ama burada böyle hoş gözükecek.
Tamam bana da.
Daha da güzel oldu hatta.
Ekmek sepeti yaptım. Elim yana yana sizler için sunum yapıyorum efendim. Bak aman yarabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.